Bugün görev yapacağız. El Primo olmaz ya. El Primo. Byron, Byron gider.
Your tears fuel. Try some snake oil extract.
Ben de Byron gider. Evet evet. Bak Byron gider hocam. Tek olsun girelim.
Sadullah'ın içeri sızdırdığı adam topu.
Ki.
Potential satisfaction.
Aha. Hayır, Dog var ya. Dog sıkıntı.
Was a big
Direkt öleceğim ya. Pem'e alalım. Pem'e, Pem'e alalım o zaman. Pem nerede? Pem. Pem nerede ya?
Geldi mi? Golsüz.
Ana. Bunda şey. Ya ben bunu alacağım ya.
Ultimi de atsaydım.
yetmiş sekiz şeyim var. Evet. Ben bunu ilk başta Rico sandım ama fırın, fırın gibi bir şeydi o. Enteresan. Pem nerede ya? Pem, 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 Pem. Ya gir Byron'a ya.
Benim size söylemem gereken bir şey var.
Hank yine hile yaptı yine. Lan nereye ateş ediyorsun? Önümde at. Oha ya. Bu kadar da olmaz hocam yani. Kostümü alayım ben giyeyim. Bir şey istemiyorum başka bir şey. Hayır sen git, sen çok vuruyorsun. Sen git yani. Böyle sıkıntı var. Ben öldüreceğim. Yok, özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Verme, verme, verme. Şunları kır. Hayır, bunu kırayım şuraya.
Buy a thousand, get one free.
Bakayım şuraya. Yok. Ben burada duracağım. Hesaplaşmada görüşürüz.
Orada birisi var mı?
Buy a thousand, get one free.
Burada saklanıyorum. Hiç yüküm de yok. Abo. Babana gelseydi şimdi ne can götürürdü. Ana. Ateş edecektim, vazgeçtim. Nerede öldürdüm lan, şuradaydım. Bu ateş ettiğinde her şey saldırmıyor ya. Ateş ettiğinde sallanmıyor. Bak. Eee gaz geliyor. Ben ortaya girmem. on bir iki var hayvanın. on bir iki var. Anam. Allah Allah. İki tane vurdu. Bir tane de olsa olsun. Ana. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Güneş ne lan? Güneş zor. Ben boya alacağım.
My mind is clear.
My name is Cool.
As the mountains.
My name is Cool. Teke pas atma. Herkes öldür. Kusa kostüm bile gelmedi. Sadece de saf altın geldi. Oh. Oh. Ne güzel ulti. Bu ne işe yarıyor ki? Ulan ben bunu ulti sanmıştım ya. Of, iyi vurduk. Lan hayırdır. Bana yaklaş. Vurma lan oyuncağıma. Vurma. Aa, lan ne oluyor? Aa, ben ölürüm bunlardan. Senin işin bitecek, gel.
Kur. Hayır. Abo. Aynı shit. Kus gel buraya Kus.
Kaçırdıysa içeriden.
Saklanma.
Elmalı yemek yok.
Şimdi bu
Geberliği çıkar seni bir
şeytan gibi yerlerden çıkar. Yeter oğlum, yeter lan. Uf.
Yerini söyle.
Anam kaç.
Biraz zahmet nasıldı? Üstünüzde
Uf. Nasıl ölüş o?
Yeşilden duyduk olanı. Ben de söylemesi istemem.
İyi düşman yok etmişiz. O beş yüzü alacağım. Bir de beş beş savaş kazan falan diyordu. Hani beş de yapabilir miyiz? Bilmiyorum ki. Yaparız bence ya. Krova danışmak istemiyorum. Hayvan gibi saldırıyor. Allah lan. Benimle ne alakası var? Seni mahvederim ha. Gus. Bende de Gus var biliyor musun? Kardeş kurdum, buradan çıkamayacaksın.
Ay olmuşu bir yere götürsene.
Değil mi?
O kadar para vermedim lan.
Sattım adamı öldüreceğim ya. Uğraşmıyorum ya seninle. Şu an var ya on yük toplamıştım. Hayır bana gelme. Öküz gibi vuruyorsun. Aa, oha, oha. Ya burada olmadı ya. Bir elmas lazım, bir elmas ya. Ben bu elması nereden bulacağım ki? Aha. Kaç düşmandı? Dur bakayım. Düşman mıydı? Neredeydi? Ha? Uf, on yedi bu. Rahat.
Hemen hemen benim düşman öldürmem gerek. Tik tik. Tike saldırmak istiyorum. Ha bu yetmiş dokuz bundan şey. Sen direkt öl. Sen direkt öl aynen. Sen direkt başlar başlamaz öl. Gel lan buraya. Oğlum gel lan buraya. Benimle oyun mu oynuyorsun sen? Benimle oyun oynayamazsın. Allah lan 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 lan. Öl. Uf. Ben öldürdüm onları birader. Edgar var, dalaşmak istemiyorum. Doktor Edgar.
We must fight for peace.
Dostum kazanacak. Oh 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 git. Yakından sen öküz gibi vuruyorsun. Çıkacaksın lan oradan. Çık. Çıksana git. Oh oh. Ne dedim oğlum, kazanacak dedim ya.
Live strong as the mountains.
Ben oynamayayım ya.